Siber Güvenlik Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kanunla Türkiye Cumhuriyeti'nin siber uzaydaki milli gücünü artırmak, ülkeye yönelik siber tehditlerin tespit ve bertaraf edilmesi, kamu kurum ve kuruluşları başta olmak üzere birçok meslek kuruluşuyla firmalar siber saldırılardan korunabilecek. Siber güvenlikle ilgili çalışmalar kurumsallık, süreklilik ve sürdürülebilirlik temelli yürütülecek. Siber güvenlik tedbirlerinin hizmet ve ürünlerin tüm yaşam döngüsü boyunca uygulanması esas olacak. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Siber Güvenlik Uzmanı Ahmet Ali Süzen, kanunun Türkiye'nin siber güvenliği açısından önemli bir karar olduğunu söyledi.
Öncelikle son dönemlerde birçok saldırı yaşıyoruz. Birçok verimiz kamu kurumlarından veya ticari kurumlardan çıkıyor ve baktığımız zaman belki yapılabilecek ülkemiz özelinde en iyi şeyi yaptık. Siber Güvenlik Teşkilatı aslında kuruldu. Bununla beraber bir de Siber Güvenlik Kurulu aslında bir üst makam olarak kuruldu. Buradan aslında özetle şunu anlıyoruz. Milli güvenlik meselesi haline geldi ve bu aslında milli güvenlik meselesi haline daha önceden gelmişti ama bunun artık bugün itibariyle ülke olarak resmi olarak kabul gördüğünü ve bir kurum tarafından artık siber saldırıların A'dan Z'ye diyelim, yani en üst kurumdan en alt tabakaya kadar kontrolünün, denetlenmesinin ve hukuki süreçlerin, teknik süreçlerin tamamının bu kurum tarafından gerçekleştirilmesi kanunu çıktı. Siber Güvenlik Teşkilatı artık kurumların aldığı teknik yeterlilikleri denetleyecek, kurumların yaptırdığı sızma testi, güvenlik testlerini denetleyecek, kontrol edecek. Şu an böyle bir mekanizmamız olmadığı için kurumlar yaptırıyor veya yaptırmıyor. Her ne kadar B D D K gibi diğer mevzuatlarda, kanunlarda geçse de denetleme ve bunların standartları yoktu. Ve ki özellikle denetlemenin olmadığı yerde birçok aslında zafiyet ortaya çıkıyordu. Bunların bir çatı altından kontrol edilmesi hem B T K hem de K V K K gibi hem Cumhurbaşkanlığı'nın Dijital Dönüşüm Ofisi'ndeki e, siber güvenlik taraflarının tamamı bu teşkilatın bünyesine e, kaydırılacak ve güzel tarafı ceza yaptırımları çok ağır. Hem maddi cezalar hem hapis cezaları ve maddi cezaların da vergi daireleri tarafından takip edilmesi gerçekten hani veri işleyen kurumların, bunları kullanan kullanıcıların çok sıkı bir şekilde denetleneceğini gösteriyor ki ayrıca da ülkesel politikalar içinde Cumhurbaşkanlığından, bakanlıktan, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan olmak üzere başkanlarının ve Cumhurbaşkanı yardımcısının da olduğu bir siber güvenlik kurulu kurdu. Yani üst bir makam aslında hem bu süreçleri hem ülkesel olarak siber güvenlik ekosistemini koruyacak.